Benim yakın, benim yakınlarımı koydun mu? Bakıyor.
Haziran ayında bir dijital platform için Erşan Kuneri dizisinin çekimlerine başlayacak olan Cem Yılmaz, elektrikli bisikletiyle Levent'teki evine girerken görüntülendi.
Kuzu kuzu geldim dilediğince kapandım dizlerine bu kez.
Ada Masalı adlı yazlık dizide Ayça Ayşin Turan'la başrol oynamaya hazırlanan Alp Navruz bir dergi için objektif karşısına geçti. otuz bir yaşındaki Navruz çekimlerde eğlenceli anlar yaşadı. Yakışıklı oyuncu İzmir'de çekilecek yeni dizisinde Deniz isimli adalı bir gence hayat verecek. Nilperi Şahinkaya ile yaşadığı mutlu ilişkisiyle de dikkatleri üzerine çeken heykel sanatçısı Emre Yusufi'nin Divine Selfie isimli heykelini İranlı koleksiyoner Emir Kaya yüz bin dolara satın aldı. Yusufi, iki milyon dolarlık heykel koleksiyonuna sahip olan Emre Kaya ile birlikte soruları yanıtladı.
iki bin on sekiz yılında yapmıştım ben bu eseri. iki bin on sekiz yılında yaptığımda işte dört günlük bir Contemporary İstanbul Sanat Fuarı zamanında totalde üç bin dokuz yüz doksan sekiz selfie, toplamda belki on bine yakın kişinin bulunduğu ve selfie çektiği bir eser oldu. Tabii sonrasında bana e, daha farklı şanslar da getirdi. Belki hatırlarsınız, bir marka işbirlikteliğim de var bu e, heykel sayesinde. Zaten akabinde de, hemen akabinde de Emir Bey'in e, koleksiyonuna katıldım. Ben çok mutluyum bu koleksiyonun olmasından. Umarım devamı da gelecek.
Son olarak Babil dizisinde seyirci karşısına çıkan Halit Ergenç, üçüncü kez baba olmaya hazırlanıyor. elli bir yaşındaki ünlü oyuncu Bebek'te kameramıza takı belirten Ergenç, eczaneden alışveriş yaptı.
Arkadaşlar çok acelem var. Eczaneye uğrayacaktım ama burası çok tıkalı.
Ters yöne girdik, o yüzden bize söyleyelim.
Hayır, burası bayağı tıkanmış. Gelene yol verebilmek için siz geçiyorsunuz diye ben buraya geldim. <laughs> Size yol ver.
Teşekkürler o zaman.
Eğer siz duracakmışsınız.
Biz aracı alalım, siz oraya gireceksiniz.
Yok hayır, ben geriye döneceğim. Eczane, ileride bir yer bulup eczaneye gidecek.
Abi kalk gidelim.
Yok be abi.
Hadi be.
Yok abi ben.
Hadi gidelim hadi. Ya abi hadi. Hadi hadi.
Ünlü yorumcu D H Bilimlier, başarılı D J ve aranjör Mert Aydın'la Murat Güneş imzalı Yağdır adlı şarkının klip çekimi için Maslak'ta kamera karşısına geçti.
Bu şarkı benim olmalı dedim.
Ve Mert'le beraber karar verdik. Bir featuring yapmaya karar verdik. Ve bir anda hızlandık ve dördüncü gün değil mi bugün?
Abi son yılların en iyi işi olacak.
Valla bu yazın e, şarkısı diyebiliriz bu şarkıya.
İki yıldır duran böyle kütüphanedeki bir şarkıyı açtım. Dinledik. Stüdyodaki herkes. Bir anda biz şarkıyla oynamaya başladık.
Benim, benim o gün oraya gitmem.
Bilimler şu dönemde yeni şarkı çıkarmanın büyük bir cesaret olduğuna dikkat çekti.
Aslında müzik piyasası da biliyorsun bugünlerde kan ağlıyor hocam.
Aynen. Evet, pandemi dönemi.
E, pandemi dolayısıyla. İş çekmek de zor. E, artık kimsede para kalmadı. <laughs> Hiç kimsede para kalmadı, müzisyenlerde para kalmadı. Artık bir iş çıkarmak da kolay iş değil bu zamanda. E, ama biz riskleri göze aldık. Bu yaza insanlar biraz mutlu olsun dedi. Çok mutsuz insanlar. Biraz enerji gelsin. İnşallah kapanmayla beraber de bu yasaklar da biter. İnşallah azalır diyoruz ve açarlar restoranları. Biz de şarkımızı dinleriz bol bol. Bir konser yaparız.
iki bin on yedi yılından beri dizi setlerinden uzak olan Merve Boluğur, geçen yıl önce YouTuber olmaya karar vermiş, ardından da şarkı çıkaracağını açıklamıştı. Ünlü oyuncu hafta içi Maçka'da görüntülendi.
Nasılsınız Merve Hanım? Birazcık konuşsaydık. En son bir şarkı çıkartacaktınız. Onda bir gelişme var mı? Konuşmamanızdaki karar nedir acaba? Neden konuşmuyorsunuz?
Uzun süre maske kuralını ihlal eden Boluğur'un son dönemde de sokağa çıkma yasağına uymaması dikkat çekti.
Yasaklar da var.
Ünlü oyuncu geçen haftalarda yüzünü gizlediği erkek arkadaşıyla fotoğrafını sosyal medyadan paylaşmıştı.
Erkek arkadaşınızla da fotoğraf paylaştınız. Hayırlı olsun diyelim. Nasıl gidiyor ilişkiniz? Konuşmayacaksınız galiba hiç. Teşekkürler.
Ocak ayında kızı Adel'i kucağına alan Beşiktaşlı yıldız futbolcu Gökhan Töre, eşi Buket Töre ile bir pastanede görüntülendi.
Evet, iyi bayramlar diyelim. Nasılsınız?
İyi bayramlar.
Herhalde bu bayram bir özel olmuştur Adel'le birlikte sizin için.
Bu sırada Beşiktaş taraftarı olan bir vatandaş Gökhan Töre'ye takımdan şampiyonluk beklediğini söyledi.
Yenge nasıl yenge? Şampiyon olamazsak yazık bize be.
İnşallah.